Herkese selamlar dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün benim için güzel bir video ile karşınızdayım. Neden benim için güzel bir video? Çünkü bir yayıncı için, bir YouTuber için en güzel video takipçilerinin, izleyicilerinin sevdiği türden bir videodur. Sizler de Binance Öğren Kazan videolarını çok seviyorsunuz. Hani bunu analitiklerden ve verilerden görebiliyoruz. Bugün yeni bir Binance Öğren ve Kazan videosu ile karşınızdayım. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dostlarım ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Binance Öğren ve Kazan yeni bir duyuru getirdi. Yeni bir kurs ve sınav serisi başlattı. E bu seriyle bir kursları tamamlayarak hem bir şeyler öğrenebiliyoruz hem de para kazanabiliyorsunuz. Biliyorsunuz her öğren kazanda tekrar ediyorum ama aranızda yeni izleyiciler de var. O yüzden yine tekrar edeceğim. Ben öğren kazanları ayrı bir seviyorum. Çünkü hem bir şeyler öğreniyoruz hem bir şeyler kazanıyoruz. Tabii ki kazanabilmek için acele ediyoruz. Biz cevapları size iletiyoruz yardımcı olmak adına. Ama sizlerden ricam lütfen videolarda izleyin, bir şeyler öğrenmeye çalışın. Arkadaşlar Binance Öğren ve Kazanlarda nelere dikkat ediyoruz? Şunlara dikkat ediyoruz. Yeni kullanıcılar için mi yoksa bütün K Y C'li kullanıcılar için mi? Buna bakıyoruz. Tarihine bakıyoruz ve cevaplara nasıl ulaşabiliriz diye bakıyoruz. Biz bu konularda size yardımcı oluyoruz. İlk konudan başlayalım. Arkadaşlar bu öğren ve kazan tüm kayıtlı K Y C'li kullanıcılar için geçerlidir. Yani K Y C kimlik onayını tamamlamış olmanız gerekiyor. Eğer Binance'e üye değilseniz video açıklamasında yüzde yirmi komisyon indirimi sağlayan bir link bırakıyorum. Oradan Binance'e hızlı bir şekilde üye olabilirsiniz. Ve şu an mobil bildirim olarak sağ üst köşeye gönderiyorum. Binance nasıl üye olunur, nasıl kimlik doğrulaması yapılır, orayı takip edebilirsiniz. Kolay bir şekilde Binance'e üye olabilirsiniz. Arkadaşlar burada güncellemelere baktığımız zaman henüz Türkçesi yok. O yüzden U T C yani uluslararası zaman diliminde, evrensel zaman diliminde açıklanmış. Faaliyet dönemi arkadaşlar dokuz U T C diyor. Yani yedi Eylül saat Türkiye saatiyle öğlen on ikide arkadaşlar sınavlar açılacak. Sınav açıldığı zaman yapmamız gereken, diyelim ki saat on bir buçukta hazır bir şekilde Binance üyeliğimizi açacağız. Bilgisayar başına geçeceğiz. Ardından on ikide bakın burada sınavlar açılıyor arkadaşlar. Toplamda bir, iki, üç, dört tane ayrı sınav var ve toplarsak bunları tamamladığımız zaman kişi başı garanti olarak yedi dolar kazanabiliyoruz. Tabii ki burada yapmış olmamız gereken şey şu: hızlı olmamız gerekiyor. Çünkü belli bir ödül havuzu var. İlk gelen ilk alır esasıyla ödüller dağıtılıyor. Yani ödül havuzu dolduğu zaman alamayabilirsiniz ama son zamanlarda başarılı bir şekilde yakalayabiliyoruz. Neden?
Çünkü biz saat on ikide açıklanıyorsa on bir elli gibi, on bir elli beş gibi size cevapları zaten iletiyoruz. Ama dediğim gibi yaptıktan sonra da sizlerden ricam şunlara tek tek tıklayıp videoları izleyip bir şeyler öğrenmeniz. Yani tıkladığınız zaman mesela bakalım.
What is BitTorrent, B T T C? BitTorrent is one of the largest and longest-standing P two P platforms for data and file sharing.
Mesela burada arkadaşlar BitTorrent'i anlatıyor. Evet, bir İngilizce ama şurada indiğiniz zaman zaten altyazı var aşağıda ve altyazısı anlaşılır. Yani biraz bile İngilizceniz varsa rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz arkadaşlar bu kısımları. Toplamda BitTorrent, L P T, H I G ve O M dağıtılacak. Burada dikkat etmemiz gereken diğer faktörlere bakalım birlikte. Sadece BitTorrent ile ilgili özel bir duyuru var arkadaşlar. BitTorrent ödülünden yararlanabilmemiz için etkinlik tarihinden önce kilitli staking ürünlerine abone olmamış kullanıcılar yararlanabiliyor. Diğerlerinden herkes yararlanabiliyor. Ve BitTorrent ödüllerine yüzde yüz A P'ye yani geri dönüş kazanç oranı veriyor ve yüz elli gün boyunca yüzde yüz A P ile geri dönüşe yatıracaksınız. Burada bunu istiyor. Stake edilecek dedi otomatik olarak. Aşağı iniyorum. Bakın burada bahsetmiş, az önce bahsettiğim kuralı. Diğer ödüller için herhangi bir kural yok. Nitelikli kazanan kişiler kırk sekiz saat içinde ödülleri yatırılıyor. Arkadaşlar peki asıl soru. Hocam cevapları paylaşacağız dediniz. Nereden paylaşacaksınız? Telegram grubumuz var. Bu nerede? İzlediğiniz videonun bakın burada açıklama kısmında Telegram duyuru kanalımız var. Bunu tıkladığınız zaman tabii ki Telegram'ınızın olması lazım. Eğer yoksa App Store'dan veya Google Play'den yükleyebilirsiniz. Telegram duyuru kanalımız açılıyor. Biz dediğim gibi etkinlikten beş on dakika önce bakın daha önce paylaştık bunları. Bu şekilde paylaşıyoruz. Her bir etkinliğe nereden girebiliyorsunuz? Cevaplar nedir? Tıkladığınız zaman arkadaşlar bakın burada tek tek gözüküyor. Hızlı bir şekilde arkadaşlar yararlanabilirsiniz bu etkinlikten. Ve bu sayede yedi dolarınızı kazanabilirsiniz. on iki dolar, on beş dolar, yirmi dolar, on üç dolar daha önce birçok şekilde ödül kazandırdık. Bu arada şu an Binance'in Ay Kayaları adında bir etkinliği var. Moonrocks bir oyunu var. Orada da herhangi bir komisyon veya masraf ödemeden para kazanabiliyoruz. Dikkat edin, biz hep bu tarz şeyler size getiriyoruz. O yüzden kanala abone olursanız biz de mutlu oluruz. Size kazanç sağlamaya çalışıyoruz. O videoyu da mobil bildirim olarak sağ üst köşeye gönderiyorum. Oradan izlemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi iki önemli kural var. Kimlik onayını tamamlamış olmanız gerekiyor ve ilk gelen ilk hizmet alır esasına göre hızlı olmamız gerekiyor. Ve biz hızlı olmamız için elimizden geleni yapacağız dostlarım. Şu an izlediğiniz videoda ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi bizden iki yüz elli T L kazanıyor. Kazanan da bir sonraki videonun sabit yorumu açıklıyoruz. Dostlarım etkinliğimiz bu kadar. Şimdi kripto para piyasasından bir güzel bir de kötü haber paylaşacağım. Kriptolara genel olarak bakacağız. Bizim inancımız var bu sektöre. Biz orta ve uzun vadeli bakıyoruz. Sabırsız değiliz, yatırımcıyız. Yatırımcı olmak için neler gerekiyor? Bunları da adım adım anlatıyoruz. Kripto para piyasasına genel olarak baktığımız zaman nötr seyreden bir dönemdeyiz. Yani yüzde sıfır nokta otuz üçlük bir düşüş, yüzde sıfır nokta elli birlik yükseliş. Biz buna volatilitenin neredeyse sıfır olduğu ve yatay giden bir seyir diyoruz. Şöyle açtığımız zaman marketi yirmi bin dolar bandında sürekli gidip geldi. Bu civarda gezindi, gezindi, sıkıştı. Direnci kıramıyor arkadaşlar. Bakın şurada da belli bir direnç vardı. yirmi bir bin sekiz yüz bandında. O direnci kıramadıktan sonra aşağı düştü. Şu an yirmi bin beş yüz bandında bir direnç var. Bu direnci kırması gerekiyor. Bu direnci şayet kırdığı takdirde yönümüzü yukarı doğru çevirebiliriz. Ama şu an market piyasasına baktığımız zaman genel olarak hem iki yüz günlük ortalama hareketli ortalamanın altındayız. Hem elli günlük hareketli ortalamanın altındayız. yirmi bin beş yüz direncinin altındayız. Yani burada artık piyasa bize yorduğu dönemler ama tahmin ediyorum ki en sert dönemlerden geçiyoruz. Yani ay piyasalar arkadaşlar iki iki buçuk yıl sürebiliyor. Ama biz onun yarısını tamamladık ve dipteyiz. Yani geri kalan dönemlerde bol bol yeşillikler ve fırsatlar görebiliriz. Göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi gelelim iyi habere. Arkadaşlar Metaverse biliyorsunuz bir hype oldu, sonra söndü. Birçok kişi şunu dedi. Bak balondu söndü. Arkadaşlar bu sektör volatil bir sektör. Volatil bir demek her şeyin yükselip düşeceği anlamına gelir. Bakın dolar on sekiz yirmi iki lira olmuş. Yani dolar bütün dünyada euro karşısında, altın karşısında, petrol karşısında sürekli güçleniyor. Kripto paralar da çok kan kaybetti bu dönemde. Çünkü hem ayı piyasasına denk geldi hem de üstüne dolar güçlendi. O yüzden de yıprandığımız bir dönemdeyiz. Peki bu dönemde arkadaşlar hype'ların yenilerini bekleyeceğiz. Yani Metaverse, ben Web üç internetin geleceği olduğunu inanıyorum. Yani sosyal medya çağından sonra Metaverse çağıyla karşılaşacağız. iki bin yirmi yedi yılına kadar iki yüz yirmi beş milyar dolar değerinde olacağı söyleniyor. Çok ciddi bir rakam arkadaşlar. Bu, bu da sektördeki coinlerin ve projelerin zaman zaman ataklar yapabileceğini, bize karlar bırakacağını gösteriyor. Biz Metaverse sepetlerini takip ediyoruz. Zaman zaman paylaşıyoruz. Geçen de bir altcoin sepeti yaptık. Orada da bir Metaverse projesine yer verdik. O videomuza da bakabilirsiniz. Peki arkadaşlar şimdi iyi görünümlü kötü habere bakalım. Rusya Maliye Bakanı Yardımcısı mecburiyet dedi, kripto para planını duyurdu. Şimdi biliyorsunuz Swift'ten Rusya yaptırımlara bağlı olarak devre dışı bırakıldı. Swift yapamıyor. Uluslararası para gönderimlerini Bitcoin ile yapacağını, kripto paralarla daha doğrusu yapacağını söylüyor. Bu herhangi bir ülke olsaydı sevinirdik ama şu an dünyada en çok yaptırıma uğrayan ülke bu yaptırımlardan kurtulmak için kripto parayı kullanıyorsa bizim için iyi bir gelişme değil. Çünkü kripto paranın adına gölge düşülür. Tabii ki çok karalar bağlayacağımız bir haber değil ama nispeten de güzel bir haber değil. Umarım güzel bir video olmuştur sizler için. Umarım anlaşılır olmuştur. Aklınıza takılan her şeyi yorum olarak bize sorabilirsiniz. Telegram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Çünkü bütün fırsatları buradan paylaşıyoruz. Twitter'dan da finansla ilgili ve kripto paralarla ilgili gelişmeleri paylaşıyoruz. Hepinizi seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.